Evet, Transilvanya'dayız bu bölümümüzde. Yani eski ismiyle Erdel olan bölgede. Neresi mi bu bölge? Romanya'nın hem batı hem de ortasında. Programımızı bu bölgenin yıldızı, Romanya'nın kültür ve sanat merkezlerinden Avrupa'nın en huzurlu 8. kenti seçilen, aynı zamanda Avrupa Kültür Başkentliği yapmış bir yerden Sibiu'dan açıyoruz. Bükreş'in 280 kilometre kuzeybatısında Olt Nehri'nin en önemli yan kolu olan Çibin Nehri'nin iki yakasında yer alıyor Sibiu. Yüksek duvarlar ve 39 kuleyle korunan bir ticaret ve zanaat şehriymiş Sibiu. Transilvanya'da kaleler ve korunaklı köyler kuran göçmen Saksonlar tarafından 12. yüzyılda inşa edilmiş. Alman Saksonların kurduğu Siebenbürgen'den, yani 7 şehirden biriymiş. Şehrin adı ilk önce Sibinium, sonra Hermannstadt, ardından da Sibiu olmuş. Ve gün gelmiş Sibiu bu 7 şehrin en zengini ve en büyüğü olmuş. Moğolların Avrupa istilaları sırasında iş başa düşünce öyle bir savunma sistemi kurmuşlar ki kent 15. yüzyılda Erdel'deki en iyi savunma kalelerinden biri olmuş. 1366 yılında şehir statüsünü alan Sibiu şehrine Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişinde yaptığı güçlü savunma sebebiyle Papa tarafından tüm Hristiyanlığın savunucusu adı verilmiş. 1526 yılında tüm Erdel Prensliği Osmanlı tahakkümüne girmiş. Osmanlı Sibiu'yu 1699 yılındaki Karlofça Antlaşması'yla tamamen kaybetmiş. Romanya'da bugün hala ayakta olan Asylum Kilisesi'ndeki ilk hastanenin, ilk okulun, ilk kütüphanenin ve ilk eczanenin açıldığı şehir Sibiu. 1920'de ilk üniversite burada açıldığından şehirde ciddi bir öğrenci nüfusu da var. 1840 ile 1918 yılları arasında tam 33 tane sanayi işletmesi varmış Sibiu'da. 1940'lara kadar nüfusun büyük çoğunluğu Almanmış. Hal böyle olunca da Sibiu'nun kültürü gibi mimarisi de Alman olmuş. Burada özellikle neoklasik ve barok mimariyi görüyorsunuz. Aynı zamanda ilginç bir özelliği de var evlerin. Eğer çatı katına bakarsanız çatı katındaki pencerelerin adeta göz gibi yapıldığını göreceksiniz. Burada Alman kültürü o kadar yerleşmiş ki Almanların kutladığı bayramlar, şenlikler, festivaller aynen Sibiu'da da kutlanıyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası şehrin asıl kurucuları olan Almanlar buradan göç etmek zorunda kalmışlar. Tarihinden de anlayacağınız gibi Transilvanya, Osmanlı, Balkan ve Avrupa'nın tam bir mozaiği.
Eskişehir'in ana meydanı Piata Mare diye geçiyor. 1366'dan beri varlığını sürdüren 142 metre uzunluğundaki Orta Çağ'a yansıtan lonca binası, kilisesi ve sarayıyla UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine giren Piata Mare yani Büyük Meydan gerçekten çok çarpıcı. Rönesans ve sonraki çağlara özgü geniş bir perspektif sunan ve etkinliklerin, fuarların yapıldığı bu meydan birçok ziyaretçiyi ağırlıyor. Yazılı belgelerde adı ilk kez 1411 yılında bir tahıl pazarı olarak geçiyor. Çevresinde Terziler Loncası, Orta Çağ binaları gibi çarpıcı yapılar var. Meydandaki heykel Roman eğitiminin kurucusu kabul edilen Görge Lazar'a ait. 1859 yılında inşa edilen bu demir köprünün ilginç bir adı var. Yalan Köprüsü. Burası eski şehri yeni şehre bağlayan eski bir ahşap yaya köprüsüymüş. Ta ki 1859'da yeniden inşa edilene kadar. Yalan söylememiş insan yoktur diye düşünsem de aslında ne köprüden geçenler yalancıymış ne de köprüyü yapanlar. Halk hep olduğu gibi bu köprüye de hikayeler yazmış. Bakın bir tanesi şöyle. Efsaneye göre köprü üzerinden geçenlerin yalan söyleyip söylemediğini köprü anlıyormuş. Ve yalan söyleyen biri geçiyorsa sanki çökecekmiş gibi garip sesler çıkarıyormuş. Bir diğeri şöyle diyor. Köprüyü buluşma yeri yapan askeri akademiden gelen öğrenciler kızlarla buluşup asla tutamayacakları sözleri veriyorlarmış. Bu yüzden de demir köprüye yalan köprüsü denmiş. Bir başkası da ne diyor biliyor musunuz? <laughs> Söylentilere göre yalan söyleyen ticaret erbaplarının yalanları köprüdeyken ve herkesin gözü önünde ortaya çıkıyormuş. Bu yüzden de hiçbir tüccar bu şehirde sahtekarlık yapmaya cesaret edemiyormuş. Neyse ne, öyle ya da böyle. Bence üzerindeki işlemeleriyle kendine hayran bırakıyor üzerinden geçenleri. Romanya'nın bu ilk dövme demir köprüsü. Gelin şimdi yaklaşık bir saatlik bir uzaklıkta bulunan dünyanın en ilginç yollarından birine gidelim. 1977 yılından beri İngiliz BBC televizyonunda yayınlanan pek çok ödül sahibi motorlu araç programı Top Gear tarafından dünyanın en iyi yolu seçilen Transfagaraşan çılgın virajları ve nefes kesici manzaralarıyla meşhur. Her ne kadar bitmek bilmez virajlar, şelaleler, göller, engin dağlar ve bakir bir doğa sunsa da sürücüler için zor bir rota burası.
Alplerin devamı olan Karpatlar'da kıvrıla kıvrıla ulaştığımız bu yükseklikse 2034 metre. Buradan manzaranın tadını çıkarıp sana dün bir tepeden baktım, Aziz Transfagaraşan diyebilirsiniz. Tepede aynı zamanda Balea Gölü bulunuyor. Biz şanslıyız. Kış henüz gelmedi. Ekim'de, hatta bazen Temmuz'da bile bu yollar kara teslim olabiliyor bu bölgede. Motosiklet tutkunlarının, bisikletlilerin, kampçıların, trekkingçilerin gözdesi bu yolun hikayesini gelin kısaca anlatayım. 1968'de Ruslar Çekoslovakya'ya girince Çavuşesku demir perde ülkeleri arasında Ruslara karşı çıkan tek lider olmuş. Muhtemel bir Rus işgaline karşı Romanya'nın kuzeyi ve güneyi arasında ordunun hızlıca hareket edebilmesi için de işte bu yol inşa edilmiş. Edilmiş ama epey de uğraşmışlar. 4,5 yılda inşa edilen yol yapımında 6000 ton dinamit kullanılmış ve 38 kişi de maalesef hayatını kaybetmiş. Roman diktatör Çavuşesku'nun sadece kendine ayı avlama izni veren bir yasa çıkartması sebebiyle rahat rahat üreyen ayılar Karpat Dağları'nda Avrupa'nın en büyük ayı nüfusunu oluşturmuşlar. Bugün tahminen 10 bin civarında ayı yaşıyor bu dağlarda. Şanslıysanız siz de ayı görebilirsiniz. Aslında yoldan yürüyerek 10 dakika mesafeye yapılmış gözlemevi kulübelerine gidip kulübenin dışına ayıların çok güçlü koku alma yetenekleriyle keşfedip vazgeçemeyecekleri yiyecekler bırakıyorsunuz. Ve sonra bekliyorsunuz. 1 kilometre mesafeden bile ayılar bu yiyecek kokularını alabiliyorlar. Buralara yolunuz düşerse bence bir şansınızı deneyin. Bu kez de Mureş Nehri kıyısındaki Alba Iulia'dayız. Transilvanya bölgesinin en önemli şehirlerinden birindeyiz yani. Sibiu'da Alman kültürünü görmüştük. Burası ise 1541'den 1690'a kadar Doğu Macar Krallığı'nın başkenti olmuş. Yaklaşık 63 bin kişilik bir nüfusu, zengin bir tarihi var bu şehrin. Latin kökenli bir isim olan Alba kelimesi şehrin Roma dönemindeki adı olan Apulum'dan yola çıkarak Alba'ya evrilmiş. Romalı general Cula'dan ise Julia geliyor. Trakya'dan gelen Daçyalılar tarafından kurulduğu kabul edilen şehir, bölgedeki diğer yerleşimler gibi önce Roma, ardından Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun ve son olarak da Romanya'nın bir parçası haline gelmiş. Alba Iulia 13. yüzyılda Transilvanya Saksonları tarafından kurulmuş. Peki kim bunlar? Macar kralları tarafından Moğollara ve Türklere karşı sınırı savunmak için bölgeye davet edilen Almanlar. 14. yüzyılda Saksonların elinde büyüyüp serpilmiş, önemli bir ticaret ve sanayi merkezi haline gelmiş Alba Iulia. Kent pek çok zanaatkar ve tüccara da ev sahipliği yapıyormuş.
Daha sonraki dönemde Alba Iulia kültürel ve sanatsal faaliyetlerinde merkezi olmuş. Çok sayıda yazar, sanatçı ve müzisyen burada yaşamış. Şehrin kalbindeki Alba Carolina Kalesi gördüklerimin en iyilerinden. Yıldız şeklindeki kale 1730'larda Transilvanya'daki Habsburg yönetimi tarafından yapılmış. İnşaatta 20 bin serf görev almış. Orta Çağ Avrupa'sında toprak ağası adına çalışan yiyecek ve giyecek ihtiyaçlarını karşılayacak kadar ürünü kendilerine ayırabilen köylülere serf deniyor. Kale adını kalenin inşaatı sırasında Kutsal Roma İmparatoru olan Romence'de 6. Karol olarak bilinen 6. Charles'tan almış. Karol'un at üzerindeki heykeli ise kalenin görkemli girişinin hemen üzerinde bulunuyor. Alba Carolina Kalesi, Alba Iulia'nın en önemli cazibe merkezi. İlk olarak burası 13. yüzyılda inşa edilmiş. Kalenin mevcut yapısı büyük ölçüde 18. yüzyılda tamamlanmış. Kalenin içerisinde müzeler, kiliseler ve 1 Aralık 1918 yılında Transilvanya'nın Romanya ile birleşmesini onaylayan Birleşme Salonu bulunuyor. Bu Romanyalıların tarihindeki en önemli olaylardan biri. Birleşme Müzesi, bölgenin tarihi ve Romanya'nın birleşmesi gibi konularda bir dizi sergiye ev sahipliği yapıyor. Birleşme Salonu'nun dışında 1600 yılında Romanyalıları ilk defa bir araya getiren Mihai Viteazul'un büyük bir atlı heykeli bulunuyor. Heykelin arkasında 16. yüzyıldan itibaren birkaç aşamada inşa edilen eski Transilvanya Prenslik Sarayı var. Taç Giyme Ortodoks Katedrali ve Tarih Müzesi kaledeki en etkileyici mekanlar arasında. 58 metre yüksekliğindeki Çan Kulesi Taç Giyme Katedrali'nin ana girişini işaret ediyor. Kalenin içinde Romanya'nın en eski Roma Katolik Katedrali olan ve yaklaşık 89 metre uzunluğuyla ülkenin en uzun katedrali olan Aziz Michael Katedrali yer alıyor. Katedralin içinde Macar Kralı János Hunyadi, Kraliçe Isabella ve oğlu da dahil olmak üzere önemli kraliyet mezarları bulunuyor. Katedral ayrıca barok ve gotik süslemelerle çerçevelenmiş, içinde de 2209 borulu bir org var. Evet, buradan çıkıyoruz yola. Bakalım şimdi yollar bizi nereye götürecek?
De dragostea și tinerețea, mai nu te sunt viața. De dragostea și tinerețea, ai nu te sunt viața.
Polonya Krakow'daki dünyanın en büyük tuz madeninde tuzdan yapılan sanatı çok beğenmiştim. Kolombiya'nın başkenti Bogota'ya yakın Zipaquira'daki Tuz Katedrali de çok çarpıcıydı. Ama Turda Tuz Madeni galerileri ve doğasıyla beni çok etkiledi. Romanya'nın en önemli kültürel ve turistik mekanlarından biri burası. Maden zengin tarihi ve etkileyici yapısıyla bütün meraklılar için eşsiz bir deneyim sunuyor. Aynı zamanda bölgenin ekonomisine önemli katkılar sağlıyor. Cluj bölgesinde yer alan ve antik çağlara kadar uzanan Turda Tuz Madeni'nde Romalılar döneminden önce tuz üretimi başlamış. Romalıların bugünkü Romanya'da bulunan Dacia bölgesini işgal ettiği milattan sonra 107 yılından sonra ise daha da artmış. Maden Macar Krallığı ve Transilvanya Voyvodalığı dönemlerinde de aktif olarak işletilmiş. 15. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar birçok farklı galeri ve oda eklenerek genişletilmiş. 1932 yılına kadar aktif olarak tuz çıkarma işlemleri sürdürülmüş ama zamanla bakımsız kalmış. Romanya turizmi keşfedince nimetlerinden yararlanmak için 1992 yılında madeni turistik bir mekan olarak yeniden düzenlemiş ve 2010 yılında resmi olarak turizme açılmış. Maden farklı özelliklere sahip birkaç bölümden oluşuyor. Tuzun çıkarıldığı alanlar madenin ana bölümü olan işletme galerileri diye geçiyor. En ünlü galeriler adlarını kraliyet ailesi mensuplarından alan Rudolf, Theresia ve Gisela. Theresia 120 metre derinliğe sahip devasa koni şeklinde bir maden. İçinde yeraltı gölü bulunuyor ve göl üzerinde tekne turu yapılabiliyor. Rudolf Galerisi 42 metre yüksekliğinde ve 50 metre uzunluğunda bir galeri. İçerisinde bir amfiteyatro, mini golf alanı, bowling pisti ve dev bir dönme dolap bulunuyor. 19. yüzyılda açılan Gisela Galerisi göreceli olarak daha küçük bir galeri. Duvarlarında antik tuz madenciliği aletleri sergileniyor. Madendeki galeriler modern ışıklandırma ve interaktif sergilerle donatılmış. Madenin içindeki hava solunum yolu hastalıklarına iyi gelmesi nedeniyle sağlık turizmi için de tercih ediliyor. Tuzun doğal özellikleri astım ve diğer solunum yolu hastalıklarına şifa oluyormuş. Gelin buradan masal alemi gibi bir şehre, Sighișoara'ya gidelim ve zamanı durduralım. Romanya'da en beğendiğim yerlerden bir tanesi Sighișoara oldu. Bu masalsı şehre bir gece yarısı vardık ve sokaklarında kaybolmaktan büyük keyif aldık. Tarihi, mimari güzellikleri ve zengin kültürel dokusuyla UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Sighișoara'nın geçmişi 12. yüzyıla kadar uzanıyor. Şehri 1191'de Kral II. Andraş'tan ticaret yapma izni alan Alman Sakson yerleşimciler ticaret yollarının kesiştiği bu stratejik noktada kurmuşlar.
Burası zamanla Transilvanya'nın önemli bir ticaret ve zanaat merkezi olmuş. 14. yüzyıldan itibaren güçlenen şehir 14 kule, 4 tabya ve surlarla çevrilmiş. Her kule şehrin farklı bir zanaatkar loncasının koruması altında bulunuyormuş. Birinin üzerinde Çizmeciler Loncası yazıyor. Ne de olsa çizme Romenlerle çok sayıdaki ortak kelimemizden biri. Sighișoara 15. yüzyılda Eflak Prensi Vlad Dracul'un, namı diğer Kazıklı Voyvoda'nın doğduğu yer olarak tarihi bir öneme sahip. Şehrin kalbinde yer alan Sighișoara Kalesi Orta Çağ'dan kalma mimari yapıları ve tarihiyle ziyaretçilerine eşsiz bir atmosfer sunuyor. Kale surları ve kuleleriyle ünlü. Bunlar arasında en dikkat çekeni Saat Kulesi ve şehrin en ikonik yapılarından biri. Kule 1648 yılında eklenen saatiyle ünlü. Saat mekanizmasında her saat başı farklı bir figür zamanı gösteriyor. Sighișoara'nın tarihi simgelerinden biri olan Vlad Dracul'un evi Saat Kulesi'nin yanında yer alıyor ve 1431 yılında Vlad Dracul'un doğduğu yer olarak kabul ediliyor. Ev günümüzde bir restoran olarak hizmet veriyor. 1642 yılında inşa edilen ve üstü ahşap bir yapıyla kaplanmış kapalı merdivenler Aziz Nikolas'a yani Noel Baba'ya ithaf edilen Tepe Kilisesi'ne ve Sighișoara'nın tepesindeki okul binasına ulaşımı sağlıyor. Merdivenler özellikle kış aylarında öğrencileri ve ibadet edenleri kötü hava koşullarından korumak amacıyla yapılmış. Bu merdivenleri çıkarsanız ödülünüz muazzam bir manzara olacak. Tepe Kilisesi gotik mimarisiyle dikkat çekiyor. İçinde orta çağdan kalma duvar resimleri ve ikonalar bulunuyor. Üzerindeki boynuzlu geyik figürüyle tanınan ve tarihi merkezde yer alan Ticaretçiler Evi 17. yüzyılda inşa edilmiş. Orta çağdan kalma orijinal mimari özelliğini koruyan bina günümüzde bir pansiyon ve kültür merkezi olarak kullanılıyor. Orta çağdaki çeşitli işkence aletlerinin sergilendiği İşkence Müzesi şehrin karanlık tarihine ışık tutuyor. Müze ziyaretçilerine o dönemin hukuk ve ceza sistemini anlatıyor. Çoğunluğu Ortodoks olan Romanya'nın Sighișoara şehrinde geçmişte burada yaşayan Macar ve Almanlardan dolayı Katolik ve Protestan kiliseleri var. Kentin önemli dini merkezlerinden biri olan neoklasik ve Bizans mimari stillerinin harmanlandığı 1937 yılında tamamlanan Sighișoara Ortodoks Katedrali ise Büyük Tırnava Nehri kıyısında yer alıyor. Buraya gelmişken belediye binasını da görmeyi unutmayın çünkü muhteşem bir yapı.
Evet, Romanya'nın güzelliklerini beraberce keşfetmeye devam ediyoruz. Türkiye'de daha ziyade kayak merkeziyle tanınan çok keyifli bir şehirdeyiz. Yaklaşık 300 bin kişinin yaşadığı, nüfusunun %10'unu Macarların oluşturduğu Braşov, zengin tarihi, doğal güzellikleri ve kültürel etkinlikleriyle Romanya'nın en çekici şehirlerinden biri. Ben yayalara ayrılmış sokaklarına ve bu ana meydanına bayıldım. Karpat Dağları'nın eteklerinde olması sebebiyle Transilvanya bölgesinde stratejik bir konumda bulunuyor Braşov. Sakson göçmenleri tarafından kurulan şehrin tarihi 13. yüzyıla kadar uzanıyor. O dönemde Kronstadt yani Taç şehri adıyla da bilinen Braşov, Orta Çağ boyunca önemli bir ticaret merkezi olarak gelişmiş. Osmanlı İmparatorluğu ile Macar Krallığı arasında sıkışmış olan kent her iki gücün de etkisi altında kalmış. 19. yüzyılda Braşov, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun bir parçası olup hızla sanayileşmiş. 1918'de de Transilvanya'nın Romanya ile birleşmesiyle birlikte şehir Romanya'nın bir parçası haline gelmiş. 20. yüzyıl boyunca Braşov çeşitli siyasi değişikliklerden ve sosyal dönüşümlerden geçmiş. Özellikle 2. Dünya Savaşı sonrası ve komünist dönemde şehir ağır bir sanayi merkezi haline gelmiş. Gotik mimarinin önemli örneklerinden biri olan Siyah Kilise, 89 metre uzunluğu ve 38 metre yüksekliğiyle Doğu Avrupa'nın en büyük gotik yapılarından biri. Aynı zamanda Avrupa'nın en büyük kilise orglarından birine de ev sahipliği yapıyor. Org 4000'den fazla boruya sahip ve hala konserler için kullanılıyor. 1383 yılında Braşov'un refahını ve gücünü simgelemesi amacıyla bu şehirdeki Alman topluluğu tarafından ana ibadet merkezi olarak inşa edilmiş. Tamamlanması 15. yüzyılın ortalarını bulmuş. O zamanki adı Aziz Meryem Kilisesi'ymiş. Kentte 1689 yılında büyük bir yangın çıkmış. Yangında kilisede ciddi hasar görmüş. Yangın sonucunda kilisenin duvarları kararmış ve bundan sonra Siyah Kilise olarak anılmaya başlanmış. Kilisenin restore edilmesi yaklaşık 100 yıl sürmüş. Yüksek ve sivri kemerleri, detaylı işlenmiş taş cepheleri ve dikkat çekici kuleleriyle ünlü olan kilisenin içinde çok güzel renkli vitray pencereler var ve gotik tarzını da çok güzel bir şekilde yansıtıyor. Bu arada kilise en büyük Anadolu halıları koleksiyonlarından birine ev sahipliği yapıyor. 17. ve 18. yüzyıllarda ticaret yolları aracılığıyla Braşov'a getirilen halılar kilisenin duvarlarında sergileniyor. Bu arada kilisenin çok yakınında bir sokak var. Bu sokakta Braşov'un en dar sokağı olarak geçiyor. Dolayısıyla Braşov'a gelmişken bu dar sokağı da muhakkak ziyaret edin.
Romanya'nın kırsalında, özellikle Transilvanya'da çok güzel vakit geçirdik ve başkent Bükreş'e dönmeden önce de bana göre ülkenin en muhteşem yerini çektik. Burası neresi mi? Şu anda Sinaia şehrindeyiz. Karpat Dağları'nın eteklerinde yemyeşil ormanların ve çiçek bahçelerinin arasındayız. Burası Prahova Vadisi diye geçiyor ve burada Roman Kraliyet ailesinin yazlık ikametgahı olarak bilinen görkemli bir kale, inanılmaz bir şato var. Mimari tarzı, tarihi ve estetiğiyle Romanya'nın en önemli turistik yerlerinden biri olarak kabul edilen kalenin inşasına Romanya'nın ilk kralı 1. Karol döneminde başlanmış. 1866 yılında tahta çıkan Kral Karol, ülkenin milli kimliğini ve kültürünü yansıtacak bir saray inşa etmeye karar vermiş. İnşaatı 1873'te başlamış ve 10 yılda tamamlanmış. Ancak genişleme ve iyileştirme çalışmaları 1914'e kadar devam etmiş. Rönesans ve Gotik gibi çeşitli mimari tarzların yansıtıldığı şatonun inşaatında Almanya'nın Bavyera bölgesindeki binalardan esinlenilmiş. Ne de olsa kral bugünün Almanya'sından gelmiş bu ülkeye. Dolayısıyla da Alman etkisini çok etkin bir şekilde görebiliyorsunuz. Gotik kuleler, Rönesans detaylar ve çok sayıda farklı dönemden mimari unsurların bir araya getirildiği 3200 metrekarelik kalede 120'den fazla oda bulunuyor. Genellikle Avrupa ülkelerinin kültürel ve sanatsal motiflerinin yansıtıldığı odaların her biri farklı tarzda dekore edilmiş. Ama benim en favori odam Türk odası oldu. Mermer, ahşap, altın kaplama ve kristal gibi zengin malzemelerle inşa edilen ince işçilik ve detaylarla donatılmış bu odalar gerçekten muhteşem görünüyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun etkilerini yansıtan ve doğu motifleriyle dekore edilen Türk odasında çok güzel detaylar var. İtalyan sanatından esinlenilen barok tarzı dekorasyonla süslenmiş Floransa odasının zemininde ise Kayseri halılarını da görüyorsunuz. Viyana sanatının ve mimarisinin sergilendiği Avusturya odası da muhteşem. Aynı zamanda dans salonu olarak kullanılan bir mağrip odası, yani Fas odası da var. 4000'den fazla silahın olduğu ya da zırhın olduğu oda kalenin en göz alıcı yerlerinden biri ve burada da Osmanlı'dan kalan silahları görebiliyorsunuz. Kale sadece mimari güzelliğiyle değil, içindeki sanat eserleri ve antikalarla da dikkat çekiyor. Kalede farklı dönemlere ait çok sayıda tablo, heykel, mobilya ve dekoratif obje sergileniyor. Özellikle 60 kişilik oturma kapasitesine sahip Kral Karol'un özel gösteriler ve konserler için gittiği Kraliyet Tiyatrosu, dönemin en ünlü bestecilerinin ve müzisyenlerinin performans sergilediği müzik odası ve kütüphane çağının sanatsal ve entelektüel zenginliğini yansıtıyor. Peleş Kalesi bence sadece Romanya'nın değil, aynı zamanda Avrupa'nın da en önemli tarihi ve kültürel yapılarından biri.
Ummadığımız kadar bakımlı, tahmin edemeyeceğimiz kadar güzel ve gösterişli, yeşilin binbir tonuyla, Karpatların görkemiyle, tarihe saygısıyla, sevgisiyle, bozulmamış coğrafyasıyla hayran kaldık. Bambaşka bir gezi yaptık sizlerle Romanya'nın kırsalında. Bayıldık biz bu ülkeye. Geldiğimiz her kent bir öncekini gölgede bıraktı güzelliğiyle. İnanın gezmeye de, anlatmaya da, çekmeye de doyamadık bu ülkeyi. Umarız sizlere yansıtabilmişizdir gözümüzün gördüğünü kameralarımızın arkasından. Yetmedi diyorsanız ne duruyorsunuz? Yanı başımızdaki bu ülkeye güzel bir seyahat etmek için planlarınızı şimdiden yapın. Ve hep olduğu gibi Paha Biçilemez İstanbul ve Ayrıcalıklı Rotalar programlarımızın tüm bölümlerine Paha Biçilemez İstanbul ile Ayrıcalıklı Rotalar YouTube adreslerinden ulaşabileceğinizi hatırlatıyor. Gezmek yaşamaktır diyor. Hepinize güzel günler diliyoruz. Bir başka bölümde beraber olmak üzere. Hoşça kalın.